Bugün sizlere sahih hadis kitaplarında geçen gerçek bir olayı anlatacağım. Bu hikaye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere anlattığı samimi duaların insanı nasıl kurtuluşa götürebileceğini gösteren ibret dolu bir kıssadır. Bir zamanlar üç adam yolda giderken aniden bastıran bir yağmura yakalanır. Sığınacak bir yer ararken dağın yamacında bir mağara görürler. Yağmurdan korunmak için içeri girerler. Ama içeri girmelerinden kısa bir süre sonra dağdan kopan kocaman bir kaya yuvarlanır ve mağaranın ağzını tamamen kapatır. Artık çıkış yoktur. Ne dışarıdan ses gelir ne de içeriden yardım isteyebilirler. Üçü de karanlığın ve korkunun içinde sessizce beklerken içlerinden biri şöyle der: Kardeşlerim, bizi buradan kurtaracak olan yalnızca Allah'tır. Öyleyse Allah'a en samimi amellerimizi vesile ederek dua edelim. Her birimiz Allah rızası için yaptığımız en içten iyiliği anlatalım ve o amelimizi ona sunarak dua edelim. Böylece üçü sırayla hayatlarında Allah rızası için yaptıkları en samimi davranışları hatırlayıp dua etmeye başladılar. Birinci adam, Ya Rabbi, benim yaşlı bir anne ve babam vardı. Her akşam eve geldiğimde önce onların sütünü sağar, onlara içirir, sonra çocuklarıma verirdim. Bir gün geç kaldım. Eve vardığımda annemle babam uyumuştu. Süt ellerimdeydi ama onları uyandırmaya kıyamadım. Çocuklarım ağlıyordu ama ben anne babam uyanmadan kimseye bir şey vermedim. Sabaha kadar ellerim süt kabında, kalbim saygı dolu bekledim. Ey Rabbim! Eğer bunu yalnız senin rızan için yaptıysam bizi bu sıkıntıdan kurtar ve şu kayayı biraz arala. O anda mağaranın ağzındaki kaya biraz aralandı ama dışarı çıkabilecek kadar değil. İkinci adam, Ya Rabbi, ben bir kadını çok seviyordum. Ona yaklaşmak istedim ama o bana yüz vermedi. Bir gün muhtaç kaldı. Yardım istemek zorunda kaldı. Ben de ona yardım etmek istedim. Ama o anda nefsime yenilmek üzereyken kadın bana Allah'tan kork dedi. O söz beni derinden sarstı. Titredim, utandım ve hemen vazgeçtim. Ben o kadına elimi bile sürmeden ona yardımımı helal ettim. Ey Rabbim, eğer bunu sadece senin rızan için yaptıysam bizi bu mağaradan kurtar. Ve kaya biraz daha açıldı. Artık içeriye hafif bir ışık süzülüyordu. Ama hala çıkış yolu tam olarak açılmamıştı.
Üçüncü adam, "Ya Rabbi, benim bir işçim vardı. Emeğinin karşılığını almadan gitmişti. Ben o parayı kenara koydum. Yıllar geçtikçe o parayla ticaret yaptım. Malım çoğaldı. Bir gün o işçi geri geldi ve ücretimi isterim dedi. Ben de dedim ki, gördüğün şu malların, koyunların, sürülerin hepsi senindir. Çünkü bunlar senin emeğinle başladı." Adam şaşırdı ama hepsini aldı ve gitti. Ben razı oldum çünkü sen razıydın. Ey Rabbim, eğer bunu senin rızan için yaptıysam bizi bu mağaradan kurtar. Ve o anda kaya tamamen açıldı. Üçü de secdeye kapanarak Allah'a şükrettiler. O gün üç adam bir mağaradaydı. Ama aslında o mağara her insanın kalbidir. Karanlık, korku ve çaresizlikle dolu anlarımızda bizim de mağaralarımız vardır. Ve o mağarayı açacak olan şey ne güçtür ne de para. Sadece samimi bir dua ve Allah rızası için yapılan bir iyiliktir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu olayı anlattığında buyurmuştur: Kim Allah rızası için bir iyilik yapar ve o iyiliğini yalnızca ona sunarsa Allah o duayı asla karşılıksız bırakmaz. Belki biz de bugün bir mağaranın içindeyiz. Bir sıkıntının, bir korkunun, bir belirsizliğin. Ama unutma, samimiyetle yapılan dua en ağır kayaları bile yerinden oynatır. Bu hikaye Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de geçen gerçek bir olaydır. Samimiyetle yapılan duaların gücünü hatırlatmak için anlatılmıştır. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa yorumlarda amin yaz ve daha fazla ibretlik hikaye için kanala abone olmayı unutma.